Ben bile arabayla bak geldim. Bir daha önce geldim ben buraya. Hanım da geldi. Biz şeyden geldik. Buca'dan geliyor.
Bundan geliyoruz şimdi. O yolda.
O
O yol iyiydi.
Sen alır mısın? Çünkü ben bir yerde kestim.
Onu saymayın.
Mustafa Torun dedin ya. Bir dakika.
Bundan geliyoruz şimdi. O yolda.
O
O yol iyiydi.
Şimdi
kalkıyor. Buraya kadar getiriyordu ama bayağı
Var ya Ege Üniversitesi'nin orada.
Ne oldu?
Niye bulanık oldu? Ben
Gel.
Şu tarafa geçer misin?
Tamam.
Bak bakayım.
İyisin, iyisin ya sistem.
Ha, yazı üzerine yansıyor.
Sebiha da gel.
Gel.
Şu tarafa geçer misin?
Tamam.
Bakayım.
İyisin, iyisin ya sistem.
Ha, yazı üzerine yansıyor.
Sebiha da gel.
Hangi arabada?
Otobüsteyim
İnsan sağlığında
Nihat Bey yazıyı geçiyor.
Nihat Bey yazıyı geri al. Nihat Bey onu yazıyı geri al.
Onu alabiliriz.
Telaffuzu zor.
Teknoloji üzülüyoruz. Yazı orada gözüküyor ama direkt yazının üzerine tıklayın Nihat Bey.
Ama çaba sarf ediyoruz.
O bak. mavi yazı.
Yazının üzerine tıkla.
Tıkla o çıkar. Tıkla oraya. Küstü mü?
Yok yok. Hayır hayır öyle çıkmaz.
Küstü mü ya?
Aa, bir dakika. Animasyon mu? Slide gösteriye basın.
Açık mı burası?
Açık şu anda.
He, tamam.
Ya
Şurada bakın. Baştan deyin şurada. Şu baştan.
Şeye destek olduk sonra Çağdaş Yaşam.
Tamam şimdi başlayacak. Tamam.
Sonra Şeye destek olduk.
Geldi.
Köy Enstitülerine kıyamet koptu.
Çekeyim mi? Bir dakika bekle.
Doğan'da orayı Doğan'da orayı
Şey çalışmaya başladı.
Tamam. Şimdi hiç siz dokunmayın.
Tamam.
Ya net söylüyorum. Evet, biliyorsun. Hep böyle zaten.
İnsan sağlığında
Hep, dolayısıyla o da orayı karıştırdı. Sonra Kemal Bey beni aradı. Senin aklına bir akıl ver ne olursun hocam dedi yani.